Yemekler pişiyor. Serdar Bey, elinize sağlık. Biraz malzeme unutmuşsunuz galiba.
Evet.
Bakın hava bulutlandı ama ya bakar mısınız? Bu nedir ya? Nasıl bir manzara? Hepinize Efsane Karavan Yollarda kanalından merhaba arkadaşlar. Şu anda Maale gördüğünüz üzere e, küçük olimizle bu da dönüşecek bir karavan olacak inşallah.
Güzel.
E, denize gidiyoruz. Bir pazar günü.
Merhabalar.
Bugün hava şansımız da çok güzel değil ama yapacak bir şey yok çünkü e, pazarı böyle çocuklarla değerlendiriyoruz.
Babam geliyor arkadan durun.
Aktif olarak çalıştığımız için gün içinde. Bakalım gün nasıl geçecek? Hadi bakalım beraber. Soruyorsunuz ya işte neden kamyon karavan? Bence anlamışsınızdır.
Oğlum otur düşersin.
Otur otur oğlum. Neden kamyon karavan? Bu bir karavandan şu an daha fazla kişi aldı.
Efendim çok mutlusun bakıyorum.
Kaç tane çocuk?
Şuraya bak Allah aşkına. Oo yaradan. Sen niye o anahtarı o kadar yalvardın vermedin kaç lira? Oo vermedi alıyor kendisini yerine.
Vermedi gitti.
Sen arıyor Serdar.
Tek görebildiğimiz yer
Serdar nerede diyor.
Suyun içine atmış anahtarı.
nerede? Baba şu an yandı bu tarafta bak.
En büyük olmuş çayımın içine görmedim. Atayım kadar içtim valla çay oradan orada.
Gel bana gel. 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 Gel buraya otur. Buraya otur aşkım gel. Buraya otur. Hadi buraya otur aşkım. Hadi buraya otur.
Aslan.
Sen de mi denize girdin? Sen de mi denize girdin? Hı? Sen de mi girdin? Arkadaşlar burası gerçekten çok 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 güzel bir yer. Güzel. Bura böyle kirli, kumun kiri, kiriyle e, meşhur. Ve denizi bildiğiniz böyle turkuaz. Genelde dalgasız olur ya da dalgası bu şekildedir. Aşırı derecede berrak bir suyu var. Şu an e, otuz Mayıs'tayız.
Ay ay.
Nasıl soğuk? Güzel mi?
Güzel. Biraz soğuk.
Biraz soğuk.
Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Hadi Barlas.
Anne ben gelebildim.
Aşkım.
Giremeyecek misin?
Çünkü kanka gibi korkuyorum.
Çok yap çok. Aa.
Örümcek adam meleğim karavanda kaldı.
Karavanda mı kaldı ya?
Nerede? Aba, aba, aba. Aba. Çok soğuk.
<laughs>
Hepsini topluyor. Nerede daha nereye gidiyor?
Ay sen kürek mi buldun? Kumdan kale mi yapıyorsun?
Evet, sezonu açıyoruz. Oğlumla el salla bakayım. El salla. Anneye el salla. Ya. Hadi gel otur ya, otur, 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 otur. Oo. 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 Oo.
Aa, gitti mi? <laughs> Başka araba var oğlum. Aynısından var. Git al.
Aynısından bir tane daha var oğlum, al onu. Bir tane daha var oğlum orada, al onu.
Nereye gitti araba?
Git al, git al. Git al arabanı. Tutuyorum ben seni, git al. Hadi git al. Gidelim, tut, tut, tut.
Aferin sana.
Dur bana izin ver. Bakın takla atacağım anne.
Merhabalar.
Anne bir gösterir misin takla atmamı?
Aa.
Anne.
Hadi takla.
Ya almadı. Anne anne bir daha bir daha dur.
Bu arada burası özel mülk olmuş arkadaşlar. Normalde buraya arabaları koyabiliyordunuz ama kapıyı kapatmışlar. Gördüğünüz gibi şahane.
Karpuzun üstünde gel karpuz minderine otur küçük hanım.
Evet.
Baba telefonuna bakabilir miyim?
Bakabilirsin.
Yemekler pişiyor. Serdar Bey, elinize sağlık. Biraz malzeme unutmuşsunuz galiba.
Evet, yani biraz şöyle oldu aslında, biz bütün planlamayı burada yapmak için yapmıştık. Sonra vazgeçtik, evde yaparız dedik. Denize gidip gelelim dedik. Sonra tabii çocuklar ısrar edince biz tabii malzemenin yarısını evde bıraktık. Arabadakilerle idare ediyoruz. Ama gene de var yani, Allah şükür öyle böyle hallediyoruz.
Pozlara bak, pozlara bak.
Kampçı dediğin doğadan yararlanmasını bilir.
Kampçı dediğin doğadan yararlanmasını bilir diyorsun da küçücük arabanın içinden bu bile çıktı yani.
E onu bile çıkardık yani.
Yer matları, çocukların oyuncakları, ondan sonra işte termoslarımız zaten hep var.
Burada Barlas'ın çorabı vardı. Ha işte.
Çocukların kamp termosları, termos, piknik sepetimiz, hamamımız. Bugün hava biraz kötüydü, denize girebildik ama şimdi bakın hava bulutlandı ama ya bakar mısınız bu nedir ya? Nasıl bir manzara?
Şu sete de bayılıyorum. Böyle çantada taşıyoruz biz bunu. Her yere özellikle. E, dört tane sandalyesi var ama iki tanesi yok galiba aşkım şu an.
Evet. Burada.
Ha var değil mi?
Burada.
Ha tamam, hepsi var.
Dört sandalyesi bir de böyle küçük bir masası var.
Çok güzel gerçekten.
Bizim çok işimize yarıyor o. Pıt pıt pıt.
Tabii biz Oli'nin neresine sığdırıyoruz? Oli'nin kendinden <laughs> pahalı. Ama biz bu arabaya hastayız arkadaşlar. Yani Oli'nin bakın üstünde Allah'ım terliklerimiz, e, yere sermek için ne ararsanız var.
Orada bir kayık tabak mı var? Babçı, bir de onun içinde bir tavuk daha var ya.
Allah'ım ne yapıyorlarmış ya? Anneanneleriyle beraber.
Hadi bak bak motora bak motora.
Bye bye.
Finali tek.
Altı patları.
Takviye kuvvet geldi.
Evet, kuvvet yanıma geldi.
Ya unuttum. Burada internet yok.
Evet mama.
Bıçak çatal alayım bir de.
<laughs> Hadi bakalım. Hadi bebeğim sen de otur.
Mama, mama yiyeceğiz.
Ekmek getireyim mi anne fazladan? Ekmek getireyim mi?
Anne, meyve suyu yok değil mi?
Getir ekmekle ekmek arası yapacak belki.
Var, şimdi koyuyorum. Bak bardağı hazırladım.
Selpak vardı koymuştum. Böcek geziyor.
Serpa buyurun. Anneciğim buyur.
Geldi buraya atlıyor çekirge gibi bir şey o.
Anne.
Hemen şeye geldi kokuya vallahi.
Hadi bakalım. Afiyet olsun. Bunları atmayın buralara.
Baba, sekizden beşe düştü ya. Aa,
Öyle mi?
Ha, paşam öyle bir atıyor ki ben diyor sizi tavayla diyor öldürürüm diyor arenada diyor. <laughs> Aldı ağzının payını. İlk seferinde yenildi. Ondan sonra gitti silahı değiştirdi. Tabii silah o bizden hızlı oynuyor. Şimdi Çakal Hasan'la biz yan yana durduğumuz zaman bu alamıyor, iniyor.
E tabi biri, biri bana vuruyor.
Ama Çakal bizi ayırıyor birbirimizden. Tabii ben en kolay şeyim ne o? Ee, av. Önce beni avlıyor sonra Hasan'ı avlıyor.
<laughs>
Habire alıyor.
Neyi aldıktan sonra şu tabağın içine bırakayım.
Boş ver ya. Ne yapacağım P U B G şu manzara varken?
Yok canım ne işimiz var PUBG'yle mapçiyle ya. Buna bıraksan burada bile P U B G oynar. Şalgam içeceğim mi? İçeceğim mi?
Yaklaşma ona.
İçmeyeceğim mi? İçmeyeceğim mi? Tamam içme. Su iç o zaman gel. Bir dudak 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 bir öpücük bir öpücük bir öpücük.
Ya.
Bir öpücük bir öpücük bir öpücük. Hastayım sana bir öpücük bir öpücük verir misin babaya? Babaya bir öpücük verir misin? Bir öpücük. Öpebilir miyim?
Hmm.
Oh koçum benim.
Keyifler yerinde mi?
Barilla,
Hey! Arabanın ışıklarını yakmışsınız.
Ben yapmadım.
Kim oynuyor?
Ben o. Burayı Varız gerçek oynama.
Lillahu barillo.
Anne köfte vereyim mi anam? Ekmek alacağım.
Dişlerimi temizledim, dudağımı boyadım, yemem.
Ya şuradan bir tane köfte attı seyredilsene, köfte köfte yüklüyor.
Köfte.
Hadi bir tane çubuk da getir.
Vereyim mi? Şişte köfte.
Buyurun hanımefendi.
Ay çok teşekkür ederim. Nerede benimkiler? Ben yiyince onları da yiyeyim
Bak çöpünü bırakıp gitmiş.
Bunlardan bir rakı koyacaktım. Koy da içelim artık. Ne biçim şarkısın sen?
Evet, her şeyi topladık böyle. Kalanları da topluyoruz.
O kalsın da onun aşağıda koy.
Kalsın mı? Hı. Her şey oraya sığdı. Arabanın içine de son kalanlar <laughs> ve çocuklar. Çöplerimizi itinayla topladık. Ve onlar çöpe gidecek. Arabanın içine koyacağız. Bakın kalan çöpleri en küçük parçalarına kadar hepsini topluyoruz. Başkalarının çöplerini de topluyoruz. Olması gereken bu. Evet. Her şeyi topladık. Eline sağlık annem.
Heh, bunlar çöp. Bu galiba kömür poşeti mi?
Evet, onlar çöp.
Bakayım, evet.
O mu?
Yok, kömür değil.
Değil değil, bu elbise elbise.
<laughs> Bilmiyorum.
Gürsel'in elbisesi. Atıyordu senin elbiseleri. Serdar Bey, keyifler nasıl?
On numara beş yıldız.
İyi geldi değil mi?
Biz her zaman on numara beş yıldızız.
O
Serdar, buna su dökelim sönsün, yangın çıkar.
Efendim anne. Tamam anne. Tamam.
suyumuz var. Hemen dökelim.
Oğlum.
Orada da bir şeyler var.
Gürsel al abim. Hemen dök.
Anne bazıları bunu bilmiyor.
İyi, orada kalsınlar. Bu, bu gece siz buradasınız. Yarın buluşuruz. İkiniz buradasınız. Yarın buluşuruz. Biz sizi almayacağız.
<laughs> Senin keyfin yerinde mi aşkım?
Ey ey ey.
O bilet satıyor orada.
Evet arkadaşlar, bir günün daha sonu. Evet, biz Pissa Koyun'dan size bay bay diyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Efsane karavan yollarda. Abone olmayı unutmayın.
Buna baksana, oradan mı?
Bizi seyretmeyi unutmayın.
Bunlar hep bilet satıyor.
Bay bay.